Yemeği yedik, şimdi çıkıyoruz buradan. Gayet lezzetliydi. Ben ne zaman tıka basa yemeğe gelsem bana bir uyku basıyor. Bir de burada sıcak var yani. Nem yok, sadece sıcak var. Ne diyor? Şu
Lazım mı diyor.
كم ريال؟
هذا 85 ريال.
85. أصلي؟
USA أمريكي، شوف.
أصلي؟
عادي عادي. Ali Baba.
هذه بلوتوث يا USA أمريكي.
ايه خلاص. ايوه.
كم ريال الله؟
ها؟
كم ريال؟
85.
30.
75 يلا.
30.
لا، 30.
أنا أتراك يعني، مو تركي. هي مو سعودي. هذا تركيا مو غالي.
سماعة حلوة هذه سماعة.
والله ما بعطي 75.
أعطيني 50 عشانك زي ما ولدي، يلا.
عندي بس صرف 30 ريال رحمة نانتي.
Alma diyorum lan.
يلا شيل.
Elinde kalır.
Niye oğlum?
Elinde kalır.
30 riyal kanka.
Tamam, ne bekliyorsun bundan, nasıl bir performans bekliyorsun?
Tamam bekle dur, alacağım ben bunu bakayım. Şimdi kapalı kutu AirPods Pro. Hey أصلي mı? Yarrağıma gerçek de bizi doluyor amına oğlum. Neyse oğlum, siktim seni 30. 30 riyal aldım. Siktim seni. Ben şimdi bunu Türkiye'de 3000 liraya satarım.
من أنقرة ولا من سيول؟
Türkiye.
من أنقرة؟
لا Bartın. تبغى؟ 70 riyal ha. Ticaret böyle gelişti bizim semtte ha. Dur baba dur, biz biliyoruz.
باقي الثاني.
Evet. امسك هاي شوي. Hazır mısınız arkadaşlar? Bok da çıkar diye. Evet. AirPods Pro. Oğlum gerçek gibi lan. Muhammed 70 ريال ha. لا لك هلا 70 ريال. أصلي. Uzaktan al biraz, uzaktan, uzaktan al ikimiz de. مفتوح شوف.